16 maddede kadınların kalbini çalmanın yolları. Yazan Mahmut abi. Başlığa bakıp da burada 10 yılların Disney masalları vari romantik beyin yıkamalarından bahsedeceğimi zannetme. Burada kadın dergilerinin, feministlerin, kadınların ve kıç yalayıcı erkeklerin hakkında tek kelime etmedikleri ama oldukça geçerli olan yollardan bahsedeceğim. Asla seni seviyorumu ilk söyleyen sen olma. 1. Kadınlar bir erkeğin kalbini çalmak için çeşitli engelleri aştıklarını, diğer kadınlar tarafından da istenen bir erkeği sonunda kendilerinin kazandığına inanmak isterler. Bu nedenle eğer seni seviyorum gibi oldukça bağlayıcı bir lafı çok erken söylersen, kadının bu sevgiyi kazandığını düşünerek alacağı hazzı ondan çalarsın. Onu seviyor olsan bile onu sevdiğini ondan önce dillendirme. Bunun onun önce söylemesine teşvik et. 2. Kıskandır. Kadınlar hiçbir kadının istemediği bir erkeği istemezler. Erkeğin başka kadınlar tarafından da hedefe alınması, kadının gözünde o erkeğin çekiciliğini arttırır. Bu nedenle uçkurunu çözüp diğer kadınlara göz göre göre yazmasan da en azından onun önünde kendini diğer kadınlardan soyutlama. Hatta diğer kadınlarla hafif hafif flört et. 3. Hayattaki amacın kadından daha öncelikli olmalı. Kadını hayatının her şeyi, anlamı yapmayı özendiren saçma sapan romantik filmlerin etkisinden kurtul. Her ne kadar kadınların aksini iddia etseler de kadınlar erkeğin hayatının merkezinde olmayı istemezler. Kendilerini hayatının merkezine koyan erkeklerden de hızlıca soğurlar. Aksine hayatta amacını öne koyan bir erkeğin yanında ona yoldaş olmak gibi bir durumda erkeği çok çok daha çekici bulurlar.
Problem şu ki kadınlar sözde erkeğin futbola, arabalara, işine, hobisine vesaire düşkünlüğünü sürekli eleştirse ve kendisini bunların önüne koymasını istese de bu isteğe boyun eğen erkekten anında soğurlar. Parantez içinde klasik shit test. Eğer hayatınızdaki kadın hayatınızın merkezi olursa hayatınızın merkezinden dışına doğru hızlıca kaçar. 4. Oyunu onun kuralları ile oynama. Eğer kadının kuralları koymasına izin verirsen kadın senden hızlıca soğur. Kadınlar dominant erkeklerden hoşlanır ve güçlü bir erkek adamın kolunun kanadının altına girmeyi ister. Fakat yine shit test ile sözde sürekli erkeğin kendi kurallarına uymasını isteseler de buna boyun eğen erkeği hızlıca hayatlarından atarlar. 5. Altın orana uy. Kadın sana verdiğinin 3'te 2'sini ona ver. 3'te 2 kuralı namı diğer altın oran. Her 3 mesaj ya da aramaya karşı 2 mesaj veya arama yap. 3 kez söylenen sevgi sözcüğüne karşılık 2 sevgi sözcüğü söyle. 3 hediye, 2 gece dışarıda yemek. Tabii bunun için her zaman kadının bir şey vermesini bekleme. 2 kere şefkat gösteriyorsan 3 kere sevgi görmeden bir daha şefkat gösterme. 2 mesaj attıysan 3 mesaj almadan yazma. 6. Tahmin edilemez ol. Kadınlar neyi ne zaman nasıl yapacağını önceden tahmin edebilecekleri kişileri sıkıcı bulurlar. Kadınlar her ne kadar finans ve aile konusunda güvenli ve öngörülebilir bir ortam isteseler de aynı güvenceyi tutkuladıkları erkekler için istemezler. Tahmin edilir, elinin altında her hareketini bildiği bir erkek kadını heyecanlandırmaz. Her zaman neyi nasıl yapacağını söylememek iyi bir başlangıç olacaktır. Bunu dikkate al. 7.
Her zaman hazırda iki kadın bulundur. Asla çantada keklik adam olma. Opsiyonları olan erkek, muhtaç olmayan erkektir. Opsiyonlarının olması seni daha özgüvenli ve daha dobra yapar. Ayrılma, boşanma gibi bir durumda böyle bir opsiyon seni aniden girilen yalnızlık ve bunalımdan kurtarır. 8. Sadece çok gerekli olduğu zaman özür dile. Her hatandan sonra özür diliyorsan işin gerçekten de çok zor dostum. Eğer hatalıysan özür dilemek yerine yaptığın şey için kötü hissettiğini söylemen yeterli. İlişki boyunca kullanabileceğin özür dilerim sayısı 2, 3, maksimum 4 tane. Aynı hediye olayındaki gibi. Akıllıca kullan. 9. Onun fiziksel güzelliğini tamamen görmezden gel. Hemen hemen hiç kimsenin ciddiye almadığı ama kadınlar konusunda başarılı olmak için en önemli maddelerden biri bu. Kafandan onun güzelliğini tamamen at. Güzel olduğunu düşünmek yerine ilginç olduğunu düşün. Ve birlikte olmadığın bir kadına asla ve asla fiziksel güzelliği ile ilgili iltifat etme. Bunun sebebi şu. Kadının güzelliği ön plana çıkaran tarafın ile kadını cennetten düşme bir melek haline getiren tarafın aynı. İkisi de aynı vücudun parçaları. Unutma. Güzel bir melekle birlikte olamazsın. Anca uzaktan bakarsın. Seyredersin. Hiçbir zaman erişemezsin. Ayrıca eğer kadın gerçekten güzelse, senin güzelliğiyle ilgili söyleyeceğin şeyi düzinelerce kez duymuştur zaten. Kötüsü, ki en kötüsü bu. Bunları söyleyenler genelde kadınlarla başarısız olan erkekler olduğu için böyle bir iltifat seni de o başarısız erkekler kategorisine kesin kes atar. 11. <clears throat> Mantık dışı bir şekilde kendine güven.
Gerçekte ne durumda olursan ol. Sanki karşındaki kadının bulabileceği en iyi erkek senmişsin gibi güvenli ol. Bu konuda yalan yanlış böbürlen demiyorum. Ruh halin böyle olsun. Kadınların erkeklerin zayıflıklarını koklama yeteneği çok güçlüdür dostum. Bu konuda ona kolaylık sağlama. Kendine güven. Kadınlarda bilinçsiz bir şekilde itaatkar hisler yaratır. 12. Güçlü olduğun yanlarını geliştir, zayıflıklarını azalt. 13. Cesurlukta aşırıya kaçmak, yeteri kadar cesur olmamaktan evladır. 14. Sekste çok iyi ol. 15. Kontrol hep sende olsun. Sen bir kadın için çınar ağacı gibi sapasağlam olmalısın. Kadınlar özellikle dış etkilerden hızlıca etkilenen, sürekli dalgalanan bir duygusal dünyaya sahipler. Ve erkeklerinin de bu dalgalanmalara rağmen sağlam ve sabit duran bir ağaç, fırtınalı anlarında sığınabilecekleri bir liman olmasını isterler. En küçük bir karar verme anında duygusal dalgalanmalara giren bir kadın, erkeğinin karar aşamasını yönetmesini ister. 16. Onu kaybetmekten asla ama asla korkma. Ki en önemli madde budur. 16. madde. Onu kaybetmekten asla korkma. Erkeğin korkması, özellikle de kadını kaybedeceğinden korkması, bir kadının aşkını öldürmenin en kolay yoludur. Eğer bir kadın sana yanlış yaparsa, onu hemen ve geri dönüşsüz terk et ve bunu yapabileceğini de ona hissettir. Bir kadından önce ve daha çok kendini sev.